Merhaba, ben Hüsamettin Yüceses. 40 yaşındayım. Aslen fizik öğretmeniyim. 2019'da kırtasiyeyi açmaya karar verdik ailemle beraber. Depremden sonra ben de buradaki insanlarımız gibi biraz şehir dışına çıkmaya çalıştık. Hani karar verdik, orada kalmaya çalıştık ama tabii kalamadık. Süreç 5-6 ay oldu, 5-6 ay sürdü. Öğrenciler, burada kalan insanlarımız hani okula başlayacaklar ama ellerinde hiçbir şey yok. En azından bir ufak bir kaynak bile ellerinde yoktu. Her şeyleri enkazın altında veya evlerin altında kaldı. Öncelikle açmayı düşünmüyordum ama baktım ki gerçekten burada bir ihtiyaç var ve bunu karşılamam gerekiyordu benim. Elimden geleni yapmak için ben de tek başıma geri döndüm. Elimden geldiğince bu bölgeye yardımcı olmaya çalışacağım. Çünkü sonuçta ben de öğretmenim aslında, atanamadım. Okulda yapamadığım şeyi kırtasiyede ve okulun etrafında yapmaya çalışıyorum. Buradayız Hatay Derneği'ne ben ilk duyduğum zaman sosyal medyadan başvurumu yaptım. Daha sonra ağırlığımı, iş yerimi kurmaya çalıştım. Sağ olsunlar beni buldular. Eksiklerimi gelip yerinde gördüler. Kısa sürede ne yapabiliriz, nasıl eksiğimizi karşılayıp çocuklarımıza, öğrencilerimize ulaşabiliriz diye bunu düşündük ve sağ olsunlar bana ellerinden geldiğince yardımcı oldular. Buradayız Hatay Derneği bana sadece bu desteği yapmamış oldu. Bütün öğrencilere, binlerce öğrenciye yardımcı olmuş oldu. Çok teşekkürler. Umutluyum. İnşallah en kısa sürede elimizden geldiğini yapıp daha güzel günler göreceğiz inşallah.